Kıyamette Allah'ın huzuruna hangi sıfatla çıkacağız? Yani açayım sorumu biraz. İşte iman etmişti ama hayatında bu imanın gerekleri yoktu. İmanı hakikate ermemişti. Taklidi bir imandı. Müslümandı, namazını kılardı, orucunu tutardı ama içi boştu. Huşu yoktu, hudu yoktu. Secdesinin farkında değildi, zekatının farkında değildi. Döndüğü Kabe'nin farkında değildi, değil mi? Şimdi bir de bu sıfatla çıkmak var. Bir de ihsan dediğimiz kendisine verilen her nefesi farkındaydı. İman ve İslam'ın ihsan ile zirveleşmesi ve kıyamette Allah'ın huzuruna muhsinler olarak, yani hayatının her anını, her anını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında madde ve manasıyla, cesedi ve ruhuyla yaşanan İslam'a göre geçirmiş bir insan olarak çıkma gayreti içinde olmalıyız.